Merhaba, ben İsmail. Clash of Clans'ta elli dokuzuncu seviye devam ediyoruz. Belediye binamız dokuzuncu seviyeye yükseldi. Şu taraftan bakalım. Sağ tarafta belediye binamızın sağ tarafındaki inşaatlar maksimum seviyede, soldakiler yükseltmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok az bir e, süre kaldı. Evet, asıl köyümüze geçelim. Evet, bu arada etkinlik olarak e, yarın şu Kahramanlar kitabını bekliyorum. Dört gözle. Şu an için bir tane var zaten. Evet, karşıda ufaktan yükseltmelerimize devam ediyoruz. Şurada en son boksör devi yükseltiyorum. Ve şuradaki hava bombalarını yükseltiyorum. Evet, devamlı altın kasıyoruz. Şu an bu işçi biraz boş kalmasın. Şunu yapa dursun. Biz de hızlı iki adet maçımızı yapalım. Evet, yedi yüz bin. Yani ben ganimeti alıp çıkacağım zaten. Pek fazla bir işim yok. Şurada var. Yani şunlarda, sondalarda genelde para da oluyor. Şöyle yapalım. bir, iki, üç diyelim. Şurayı kıralım. Anca kırdık zaten. Şimdi şuradan bir klandan destek almışız. Hmm. Şöyle yapalım. Klanı bir gönderelim. Şu, şurayı da bir kıralım. Kıramadık ya. Şaka gibi. Neyse. Barbar kralı da atalım. Bizim klan kalemizde. Evet. Büyücüleri de yolluyorum. Abi şu bombacı mahvetti ya. Adam barbar kralı da müthiş. Yani altın <laughs> namına. Abi hiçbir şey alamadık ya. Şaka gibi. Hiçbir şey yapamadık ya. Bunda bir sıkıntı var. Yani on üç tane dev nereye gitti? Nasıl oldu bu işler? Neyse, bir şeyler kazanmışız abi. Hiç farkında değiliz. Neyse. Bir maç daha yapalım. Yani ben daha fazla bir atak bekliyordum ama. De yani fena değil. Şuradan dalabiliriz. Bu tarafta şu ikisi var sadece. Şunlar var. Yani nereden dalsak? Şuradan mı dalsak? Şimdi şuradan bir büyücülerle gelmek istiyorum. Çünkü büyücü var orada. İki tane bomba atayım. Şöyle orayı kırsın. Sonra beş tane bir dev şey atalım. Dev atalım.
Şimdi şuradan da şöyle devlerimizi gönderelim. Şimdi Barbar Kral iç tarafta. Evet, şimdi şuradan şu Barbar Kralı bir çek, kralı bir çekelim. Bir yandan da şu havanı da bitirebilirsek, Barbar Kralı öncelikle bitirelim. Şu havanı da bir bitirebilirsek çok güzel olacak. Tamam. Şuradan yavaştan gönderiyorum. Abi şu bombalar çok fena ya. Neyse. Fena değil, yüz bin kaldı. Şuradan da birazcık sondalardan da alalım. Depoda bazen para çok az oluyor. Aynen dediğim gibi, gördüğünüz gibi. Neyse, amacımıza ulaştık. Abi para namına bir şey kalmadı adamda da. İşte savunmaları var. Onlar da önemli değil benim için şu an. Evet. Barbar Kralı şu kahramanlar kitabını aldık. Yani gördükten sonra basacağım. Şu an için basıp da işte yarım gün bekletmeye gerek yok. Şuradaki diğer e, yükseltmeleri yapacağım. Şöyle yapalım. Şuraya geçelim. Şunları bir maxladıktan sonra yeni şeylere geçeceğim. Evet, on iki saat diyor. Bakalım şöyle bir, hem şöyle saat düzenimize de bakalım. yirmi saat bir gün. Şu kaç saat? on altı saat falan mı? Yok. Fazlaymış. Şu on iki saat. sekiz saat yeterli. Bunu yapalım. Ve bunu asıl köye almayı unutmayalım. Sonradan patlıyoruz. Evet. dokuzuncu belediye binamız dokuzuncu seviye oldu.